Yaptık. Buradan da size şöyle 2-3 yerden alışveriş yaptık. Yaptığımız alışverişi şöyle bir göstereyim ben sizlere. Fiyatlarıyla beraber. Onun için şöyle ben geçeyim. Hanım oradan bir telefonu vereyim ben hanıma. Şöyle ufaktan bir
Kameramanlık yapayım ha.
alışverişi gösterelim. Ne aldık? Bulgar dükkanına gittik. Türk mağazasına gittik. Lidl'e gittik. Norma'ya gittik. Ve alışverişimizi yaptık. Selamlar Soner, hoş geldin. Ben şimdi karşıya geçeceğim. Hanımı kameraman olarak tutayım. Şöyle teslim ettim. Evet arkadaşlar, ben buradayım. Öncelikle alışverişleri şöyle ben bir kıyıya alayım. En az nereden aldık? Bulgar marketinden almışık. Ne kadar vermişik? 25 lira. 24 lira 97 kuruş. Bir şişe domaçına rakı aldık.
<laughs>
Yanında ufak çerez. Bir tane daha çerez. Lukankalar nerede?
Bakalım çantanın içinde bir yeri. Şimdi yazanlar var. Kara Kartal, Sami Cem abi yazdı.
İki tane de lukanka var. Bulgar salamı ama sadece danadan yapılma bu. Eğer bunlardan alacak olursanız dikkat edin. Domuzlusu da olabiliyor. Dana yazıyor ama içinde domuz karışımı var. Bunlar böylelikle 25 lira. Bulgar dükkanından. Evet, şimdi sırada ne vardı? Sorular mı var?
Evet. Sami Cem abi yazmış. Merhabalar Azim. Dostum, paylaşımların için teşekkürler. Emeğinize sağlık. Münih'ten selamlar. Muzu da yazmış. Maşallah o nasıl abone sayısı çoğalmış hemen.
<laughs> Böyle bir şeyler yapıyoruz artık aboneler için mecbur.
<laughs>
Sağ olsunlar, onlar da bizi yalnız bırakmıyorlar. Atatürk'ü de arkamıza aldık bugün. Yarın akşam atom var oğlum. Gel bak, atom parçalayacağız.
Soner abi de yazdı. Lirayla mı yapıyorsun alışverişi?
<laughs> Yok, euro ile yaptık. Levayla yapmadık. Bak, Bulgar dükkanında levayla yapmadık. Euro verdik. Şimdi fiyat da belirteyim. Bu boğma rakı kaç para? 13 lira 50 kuruş. Bu orijinal çipsler 55 kuruş paketi.
Bu salamlar Macar salamı gibi. Tanesi 4,69. Yaklaşık 300, 190 gram gramaj olarak. İnce ince pastırma gibi doğruyorsun bunu. Rakının yanında, biranın yanında süper. Evet, şimdi geçelim öbür tarafa.
Ben muzu ne yazdı? Of, en sevdiğim. O atomo gibi için galiba.
Evet, atomu parçalayacağız oğlum. Onlar dur bak burada. Senin atomluk malzemeleri getireyim. Bu da burada isim vermeyeyim. Şöyle bir Türk marketinden alışveriş yaptık. 25 lira 28 kuruş. Süzme yoğurt aldık. Bundan oğlum atom çok seviyor. Yarın gelecekmiş. Atom parçalayacağız beraber. Atom yapacağım ona. Bundan da gelinime cacık yapacağım. O da cacığı çok seviyor. Cacık yaparsanız arkadaşlar bu süzme yoğurdu tavsiye ederim. Hafif ters çevirin süzgecin içinde suyunu alın. Ondan sonra sadece salatalık, tuz, birazcık da sarımsak atın içine. Süper oluyor. Ekmeğe bandır bandır yiyin. Bunlar tanesi 2,49. Birer kiloluk süzme yoğurt. Şöyle bir demet maydanoz almışık, yeşillik. Yarın soğan salatasının içine bir bağ ne kadarmış? 2 euro vermişik bu bir bağ. Evet, yılbaşının olmazsa olmazı bir tane nar parçalamak için hanım bunu her sene alıyor. Uğur getiriyor diye. İnşallah 21 bize uğurlu gelir. Bunlar 1 euro 34 kuruş. Ondan sonra bu beyaz peynirin üstüne baharat çok güzel oluyor. 7 türlü kahvaltı baharatı. Bu da soğan salatasının olmazsa olmazı sumak. 2 euro 49. Ve en çok sevdiğim Yunan peyniri Dodoni. Şöyle göstereyim ya da şöyle göstereyim. Ekranda nasıl görünüyor. Fiyatı 12,99. Bazı yerlerde 13,50 falan oluyor. Ama bunu mutlaka denemenizi isterim. Çok mu çok güzel, harika bir tadı var bu Dodoni'nin. Şöyle bir daha tekrardan göstereyim. Hanım da birazcık yaklaştırsın. Enfes tadı var. Hele bir de rakının yanında var ya, üf, üstüne kırmızı toz biber şöyle hafiften. Fiyatını söylemiştik. Evet. Bunlar Türk bakkalından aldıklarımız. Hemen çabucak bir toparlayalım.
Nerede bunun? Evet, Türk bakkalında verdiğimiz 25 lira. Gelelim Lidl'e. Yok, Norma'ya gelelim. Norma'dan daha az alışveriş yaptık.
Sami Cem abi biraz yazmış. Biraz evvel metrodan alışverişi yaptım. Kasaya gelene kadar bir saat geçti. En az çok kalabalıktı. Hiç böyle görmedim. Park yeri yoktu.
Evet, doğrudur Sami Cem abi. Onun için biz de baktık. Norma'da kalabalık yok. Lidl'de kalabalık yok. Hemen biz de oralara daldık. Rossmann'da bile önünde kuyruk vardı. Belki 10-15 metre dışarıda kuyruk vardı. Bu da alışverişimiz Norma'dan.
Evet, Soner abi yazmış.
Şöyle.
Bir de kavun yanında o.
Kavunu bulabilseydik ama onu da bakarım.
<laughs>
Yarın bir Türk bakkalına uğrayayım bir de kavun. Evet, dediğin gibi. En sonunda karpuzu zaten akşam kestik gördüğünüz gibi Instagram'da. Bu Norma'dan yaptığımız alışveriş ne almışık bu kadar? 50 euro, 50 euro vermiş hanım, pardon. 33 euro vermişik. Komple. Bakalım. Yarım kilo domates almışık. Yarın salatanın içine. Ona bakalım ne kadar.
Biz yarın mezeye salataya sadece hazırlıyoruz.
Evet, salatayı sadece
Arkadaşlar yemeğe gidecek. Ondan ana yemeği yok, alışveriş yapmadık.
domatesin fiyatını bulamadım şimdi şöyle. 1.68 domates. Havalar soğuk diye şöyle bir de Rus şapkası aldım kendime. Kar geliyor pazar günü buraya, hazırlıklı olayım dedim. Böyle bir de Rus şapkası aldım kendime. Kafa önemli arkadaşlar. Kafayı üşütmemek lazım. Kafayı üşüttük mü gittik. Evet, Norma'nın alışverişi. Muz ne kadarmış? 1.15, 800 gram. Kahve sütü, ona bakalım. 87 kuruş, 250 gram. Rendelenmiş kaşar peyniri diyeyim ben. 1.15. Bir paket bulyon. O da 1.38. Bir paket unumuz var. 1 kilo. Böyle. 1 kilo un ne kadarmış? Şimdi gözüme çarptıydı burada. 38, 37 kuruş. 37 sent. Diş fırçası için almış hanım. Onun fiyatına bakayım hemen şöyle.
2 euro 34 kuruş.
9 euro falan. Yanlış gördüm.
Yok. Değil, 9 euro değil.
Da.
Ha pardon. 8,72. 3 tane, bir tane de ekstra dörtlü paket diş fırçası için.
Aufsatzbürste. Elektrikli bürste için.
Aufsatzbürste, evet. Bu neymiş?
Bu bulaşık makinesi için.
Bulaşık makinesi için ilaç. Onun fiyatı ne kadar? Klarspüler 72 kuruş 1 litre. Cam parlat. Bardaklarda leke kalmasın diye. Gouda bir daha bu dilim peynir. 1,38. Bunlar da bizim Efe'nin ve ablasının Julia'nın lekerlileri, yemekleri birer parça. Tanesi 55 kuruş paketi. Bu kadar. Bu gösterdiklerim de 33 lira 12 kuruş. Normada vermişik. Şöyle bir kıyıya koyayım ben bunları. Hemen.
Şimdi Soner abi beni sormuş, yenge hanım sen nasılsın? Şimdi cevap vereyim. İyiyim, teşekkürler Soner abi, sen nasılsın? Hazırlık yapıyoruz işte. Hem çalışıyoruz bir yana hem hazırlık.
Evet. Şimdi gelelim Lidl'e. Lidl'den bayağı alışveriş yaptık.
Evet.
Lidl'de arkadaşlar ilk başta tavsiye edeceğim size. Şöyle hazır hamuruyla bir domates sosu pizza hamuru var. Hemen açıp üstüne sosu koyun. Sucuk, peynir ne isterseniz kendi zevkinize göre, iştahınıza göre tazecik atın fırına. Çok güzel oluyor, çok da çabuk oluyor. Fiyatı ne kadarmış onun? Pizza kombi 1 euro 54 kuruş. 1 euro 54 sent. Pizza yani bir 3 kişiye yeter. Gelelim bakalım Weisskohl. Kırmızı biber aldım. 2 paket. Bunu közleyeceğim yarın. Közde. Onların paketi 1,54. 2 kilo patates aldık. Bakıyorum patatesler ne kadar? 1,74 kilosu. Soğan aldık. Kırmızı soğan salatası yapmak için birer euroya bunlar. 1 kilo kuru kırmızı soğan 1 euro. Ondan da 2 paket. Bunu popcorn Bulgar mağazasından almıştık. Bu arada kaynamış.
Bir paket de ceviz aldık yarına. O ne kadarmış ceviz? Yarım kilo 2 euro 50 kuruş.
Engin Eser selam aleyküm Azım abi yazıyor. Nasılsın?
Engin'im yarına hazırlık yapıyorum. Yengeni kameraman yaptım bugün. Şaban gibi hıyar yer misin diye ya.
<laughs> Soner abi ne yazdı?
<laughs>
Dobro Doşli Restoran İzmir Dikilili. <laughs> Hoş geldiniz.
Evet. <laughs> Bunlar sadece bizim ufak tefek meze yapacağımız eşyalar. Esas ana yemeği arkadaşın hanımı yapacak. Onlarla beraber yarın yılbaşını şey yapacağız. Belki benim oğlan da gelir. Bu arada ben kendimi görüyorum büyük televizyonda. <laughs> Evet, rotkohl, beyaz lahana salatasını Bulgarlar çok güzel yapıyor.
Bayskol.
Havuçla beraber onu yaptıracağım arkadaşın hanımına yarın. Onun için ona kaç para vermişik? Beyaz şeye. Weisskohl bu 67 kuruş. Ne kadar gelmiş? 1 kilo 400 gram gelmiş. Havuçlar 1 kiloluk 96 kuruş. Evet. Yarın akşamın ana menüsü bu. Arkadaş bunu çok seviyor. Bardakla beraber. Bu indirimde şu an 8 euro 76 kuruş bardağıyla beraber ama içmesi de çok güzel. Aynı bizim rakı gibi. Uzo. Bayılıyorum ben. Fazla da çarpmıyor, güzel de gıdıklıyor. Bunlar için Lidl'de de işte 30 lira ne?
İçecekler de aldık Lidl'den. İçecekleri de aldık oradan.
Evet. İçecekler var. Bitter limon. Altılı paket. Onlara bakayım. Şişesi 44 kuruş. Bitter limonun. 25 kuruş depozitosu var şişe başına. Bu da Radler. Bu da Lidl'in kendi markasından herhalde. Bunu arkadaşın hanımı içecek. Bu birayla Almanya'da olanlar bilir. Radler birayla beyaz limonun karışımı tam yazlık içecek aslında bu. Yazın serinlemek için birebir. Alkol derecesi de 2,5 %2,5. Altılı paket aldım. Bunların altılı paketi bakayım onun ne kadar. 6 tanesi 1,73. 1 euro 73 sent. Evet. Bugünlük alışveriş bu kadar. Yarın akşam Görüşürüz, görüşemez bilmiyorum. Herkese şimdiden yeni yılını kutlayayım ben önceden. Görenlerin göremeyenlerinden. Bu sene acısıyla tatlısıyla diyelim artık geride bıraktık. Kendinize dikkat edin. Sağlıklı kalın. Nice yıllara derim. Sorular var mı yok mu şimdi kapatmadan önce?
Var. Engin Eser Lidl ürünleri yazmış.
Evet.
Doğru. O, Soner abi de yazmış. Ayalana gazoz, bayalana limon. <laughs> Yandan yandan.
<laughs> Evet, gazoz almadık.
<laughs>
Yalnız aklıma getirdin sonra yarın şey alayım. Kavun bulursam kavun alayım yarına. Tabii benim içeceğim her zamanki gibi ben rakıya bayılıyorum. O benim ayrı. Nerede durun hemen bir saniye getireyim. Sen buraya hanım bak gösterirken. Evet arkadaşlar, ben yarın kendime bir güzellik yapayım dedim. İnternetten ısmarladım 39 euro. Tekirdağ 10 numara. İçmeyen ya da bunu içmemiş olan varsa, rakı seven varsa bunu muhakkak denemesi lazım. Aynı geçenki canlı yayında dediğim gibi yalın ayaklı çingen palesi gibi gidiyor. Yanında da bir atom. Benim oğlanla ikimiz biz bunu iyi parçalarız yarın.
Engin Eser yazmış. Yarın canlı yayın var mı Mehmet abiyle? Yok. Yarın misafirimiz var.
Yarın yok. Yarın bizim misafirimiz var. Mehmet belki bir ufak konuşma yapacak. Benim bugünkü yaptığıma benzer bir şey. Tahmin ediyorum. Tabii alışveriş videosu değil. Ben şimdiden hepinize tekrardan yeni yılınızı kutlayayım. Kendinize dikkat edin. Nice nice sağlıklı yıllara diyeyim. Başka bir diyeceğim yok. Abone olduğunuz için de çok teşekkür ederim hepinize. İnşallah birinci ayda da belki canlı yayından Türkiye'ye ben de gitmeye niyetim var. 20'sinden sonraya. Ufak bir evrak işlerimiz var. O evrakları halledersek ayın 20'sinde nasip olursa biz de yola çıkacağız. Ama her zamanki gibi kendinize dikkat edin. Sağlıklı, hoşça kalın.
Kara Kartal yazmış. Yeni yılınız kutlarken sağlık, huzur, esenlikleri, mutlulukları diliyorum. Sağlıkça kalın. Münih'ten Sami Cem. Selamlar, hürmetler hepinize. Bülent Efe yazdı. İyi yıllar hemşerim.
Hemşerim iyi yıllar, kendine iyi bak. Hemşo keşke burada olsaydın da şunu beraber içseydik.
Ama inşallah nasip olursa Balıkesir'e geldim mi bundan bir tane getireceğiz. Beraber içeceğiz bundan.
Vay vay Azem dostum afiyet olsun diyorum. Kara Kartal. Engin Eser bu arada hayırlı olsun. YouTube'e 482 abone olmuşsun abi.
Evet, sağ olsunlar. Bu en son yaptığım bir iki videodan sonra bayağı bir geri dönüş oldu. Bulgaristan'dan çok geri dönüşleri oldu. Bulgar videolarından, araba videolarından çok geri dönüşler oldu. Bazen canlı yayınıma da Bulgaristan'dan katılanlar var. Buradan izleyen varsa Bulgaristan'a da selamlar buradan. Memlekete selam olsun. Kucak dolusu selamlar.